Ne oluyor lan lan lan?
Sakin ol, sakin ol, biziz. Ramazan Usta, sakin ol.
Oğlum öyle bir girdiniz lan, polis sandım lan sen.
Yok yok, müşteri getirdim. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, buyurun buyurun, oturun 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 oturun.
Merhaba Abi bir işimiz vardı. Müşteri.
Oturun oturun. Tamam, bunlar sağlam benzemiyor lan. Bunlar nasıl gidiyor?
Ya yok sen lan, bunlar Ha, sağlam sağlam.
Eminsin değil mi? Tamam tamam. Sen ne iş yapıyorsun kardeş?
Torbacıyım abi.
Torbacısın.
Evet abi.
Sana bir öğretmen diploması yazayım mı hemen?
Abi daha uygun bir şey olsa daha iyi olur ya.
Uygun. Senin işine uygun ne olur biliyor musun?
Aynen abi.
Seni var ya narkotik başkomiseri yapacağım.
Abi süper olur ya.
Olur mu?
On numara olur ya.
İyi. Adını söyle bana, adını söyle.
Hüseyin Düz abi.
Hüseyin Düz.
Aynen abi.
Senin narkotik diye not alayım. Tamam. Ücret alabilir miyim?
Buyur abi.
Bu ne lan, torba mı getirdiniz ya lan?
Mesleğimiz icabı torba içinde getirdik abi.
Bakayım. Tamam tamam, sen git, ben seni arayacağım. Tamam. Sen ne iş yapıyorsun?
Kardeşim ben bir iş yapmıyorum ama senden diploma almaya geldim, biraz güzel bir şey.
Sana doçent doktor yapar mı?
Olur.
Sana hatta var ya, profesör doçent doktor yapacağım.
Çok iyi olur.
Olur değil mi? Adını söyle, adını söyle.
Evet çok. Muhittin Basan.
Muhittin Basan.
Basan. Evet.
Muhittin nereye basıyor Muhittin?
Gidebilirsin ya basmayı.
Tamam, ödeme al kardeş.
Ödemeyi hemen yapalım size kardeşim. Buyurun.
Buna.
Hasan abi gel. Hadi.
Alıyorum, alıyorum.